Merhaba arkadaşlar, Aile Çiçekçilik kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden güzel çiçeklerimize size tanıtım yapacağız. Hepsi birbirinden güzel. Çiçeklerimizin hepsi yeni geldi. Başlayalım o zaman. Ortancalarımız geldi. Bunlar ithal ortanca. Renklerimiz var. Renkleri birbirinden güzel. Bunlar da zambak türü. Kleve çiçeği olarak geçer. İsmi öyledir. Bunlar galetya, dua çiçekleridir. Hepsinin türleri farklıdır. İsim olarak aynı ama türleri farklıdır hepsi. Bunlar e, spat, barış çiçeği olarak geçer. E, ondan sonra starliçe çiçeğimiz var. Sikas çiçeğimiz var. Nergizlerimiz var. Kokulu nergizlerimiz. Sarı nergiz, katlı nergizimiz var. Sümbüllerimiz, bodurgüllerimiz, mavişler, açelya, Cinderella papatyamız, lilyum çiçeğimiz var. Bu da kokuludur. Açtığı zaman pembeli beyaz açar. Sıklamen çiçeklerimiz var. Orkide çiçeklerimiz var. Üç rengi ayrı ayrı. Bunlar ikili türlerdir. Teklileri de var. Biz ikilerini aldık şu anda. İkilerimiz var elimizde. Manti. Sarı turuncu olur genellikle bunlar. Yine starli çiçeğimiz var. Bu küçük boy olan. Ee, tam katlarımız var. Büyük boy, küçük boy. Çin karanfili olarak geçer bu. Hem bahçede hem yerde hem saksıda güzel olur. Şep boylarımız var. Hem katlı hem katsız şep boy. Bunlar katsız şep boydur. Yaz kış kalıcıdır. Şakayık güllerimiz var. Bu birbirinden güzel renkleriyle beraber. Yerli karanfillerimiz var. Köy karanfili olarak geçiyor. on bir ay çiçeklerimiz var. Primula olarak geçer. Hem on bir ay çiçeği olarak geçer. Sardunyalarımız var. Yine birbirinden güzel renkleriyle beraber. Hem sarkan türü hem bodur türü vardır. Hem saksıda hem bahçede güzel olur. Bunlar bahçe orkide olarak geçiyor. Hem saksıda hem bahçede bunlar da aynı şekilde güzel olur. Kalıcıdır bunlar devamlı. Bunlar da bodur karanfillerimiz. Bodur karanfillerimiz bunlar. Bunlar hem saksıda yine aynı dediğim gibi hem bahçede güzel olur. Her rengi var. Çeşme papatyalarımız var. Kazanya çiçeklerimiz var yine. Bunlar ithal bodur olarak geçiyor. Bunların yerleri de var. Torbada geliyor. Bunlar da çanta çiçeği. Çok güzel, harika bir e, görünümü vardır. Bunlar da dalya çiçeği. Bunların kökleri vardır. Patateslidir bunlar. Belis papatyası. E, Belis papatyası üç rengi olur. Şu anda saksıda bizimkiler beyazı ile kırmızı var. Bunlar da begonvillerimiz. Begonvilin her renklerinden var. Limon çamlarımız. E, melisa çiçeklerimiz. Yine begonvillerimizin renkleri.
Pembeli beyaz, kırmızı, katlı, mor, turuncu. Burada da ağaç türlerimiz vardır. Ağaç türlerinden kamkat, narenciye, meyve ağaçları, zeytin, her şey elimizde mevcuttur. Limon çamları yine e, küçükten büyüğe doğru. Bunlar da çeşme papatyalarımız. Çeşme papatyalarımızın her rengi var. Bunlar da bodrum papatyaları. Bunların da her rengi olur genellikle. Yaz dönemlerinde e, müşterilerimiz genellikle bahçelerine çeşme papatyaları, e, bodrum papatyaları dikerler. Çünkü bunların kökleri daima kalıcıdır. Burada da kasalı çiçeklerimiz var. Biz bölüm bölüm yaptığımız için tezgahımızı burada kasalı çiçeklerimiz var. Bunlar kalanço çiçeği olarak geçiyor. Hem yaz kış kalıcıdır. Alesum çiçeği hem sarkar hem kokuludur. Çuva çiçeği, mine çiçeklerimiz, şepboylarımız var. Burada da çuva çiçeklerimizin küçük saksıları var. Ee, bahar dönemi geldiği için artık e, bahçelere dikileceği için reyhanlarımız, fesleğenlerimiz, sebze fidanlarımız geldi. Biberlerimiz var, çileklerimiz var, ee, biber çeşitlerimiz var, acı tatlı, fesleğen, reyhan, yemeklik, e, patlıcanlarımız var, domateslerimiz var yine çeşit olarak. Domates çeşitlerimiz, bodur domates, e, yerli domates, tarla domates, sırık domates olarak geçer. Yine ben buradan bir görüntü daha alayım size. Hem müşterilerimiz de var. Şu anda bir çekim yapayım size. Mum çiçeği, ruj çiçeği olarak geçer bu. Bu İtali'dir. Ruj çiçeği. Sarkan türünden. Yine bah e, bahçe ve balkonlara aslında petunyalarımız var her renkten.
Daha sonra gitti. Ee, Şimdiden yakaladım. Ondan aldım ben geçen sefer senden.
Burada da sukulent türlerimiz var. Bunlar renkli sukulent olarak geçer. Havarota bitkisi olarak geçiyor genellikle. Bunlar e, renklidir. Böyle birbirinden çeşit güzel kaktüslerimiz vardır. Burada da filoya para çiçeği olarak geçiyor. Bunlar bereket çiçekleriymiş. Bitki besinlerimiz var, böcek ilaçlarımız var. E, toprağımız da var. Hem açık halde hem e, kiloyla da satıyoruz. Çuvalıyla birlikte de satıyoruz. Dediğim gibi tekrar burada sikas çiçeklerimiz var. Kılıçlarımız var.
Zambiya bitkilerimiz var. Salon bitkileri çok güzeldir. Ev için harikadır. Ee, kauçuk çiçeklerimiz var. Yuka çiçeklerimiz var. Beycemin, yuka, margarit, kılıç çiçeği.
Ben abi işte almayacağım onu. Tamam tamam, ben bunları kaldıracağım zaten.
Evet arkadaşlar, bu şekilde e, çiçeklerimiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.